Havacılığın Adresi Türkiye'ye hoş geldiniz. Uçak tanıtımları serisinde bu hafta Vestel Savunma tarafından üretilen Karayel Taktik İnsansız Hava Aracı hakkında bilgi aktaracağız. Öncelikle Karayel İHA'nın üretici firmasını inceleyelim. Vestel Savunma Sanayi A.Ş., Vestel Şirketler Grubu'nun savunma sanayi sektörüne hizmet veren kuruluşudur. Sektöründe Türkiye ve uluslararası pazarların güçlü oyuncularından biri olan Vestel Savunma, teknoloji ve tasarım geliştirme yetkinliklerini kullanarak 2003 yılında kurulmuştur. 2005 yılında Savunma Sanayi Müsteşarlığı'nın başlattığı Mini İHA projesi ile insansız hava aracı sistemlerine yatırım yaparak savunma ve havacılık alanına giriş yapan Vestel Savunma, insansız hava araçları konusunda derin bilgi birikimi ve tecrübeye sahip bir firma haline gelmiştir. Her seviyede insansız hava aracı sistemlerini istenen görevler için tamamen özgün olarak tasarlayabilme, üretebilme ve test edebilme yeteneklerine sahip Türkiye'nin önde gelen İHA platform üreticisidir. Vestel Savunma, 2005 yılından bugüne kadar insansız hava araçları üzerine yaptığı çalışmalarda kazandığı derin bilgi birikimi ve tecrübe ile mini, midi ve taktik İHA kategorilerinde sırasıyla Arı, Efe 1, Efe 2, Bora ve Karayel milli İHA'larını geliştirmiştir. İnsansız hava araçları alanında sadece Türkiye'nin değil, dünyanın da en önde gelen firmalarından biri olma vizyonu doğrultusunda yapısal ve aerodinamik tasarım, otopilot sistemi, merkezi kontrol bilgisayarı ve yer kontrol istasyonu dahil aviyonik tasarım, yazılım geliştirme faaliyetleri tamamen özgün olarak Vestel Savunma'nın kendi mühendisleri tarafından icra edilmektedir. Vestel Savunma bünyesinde tasarlanıp üretilen İHA sistemlerinde NATO'nun İHA'lar için yayınladığı uçuşa elverişlilik standardı STANAG 4671 dikkate alınmaktadır. Bu yaklaşım sayesinde İHA'ların sivil hava sahası içerisinde uçuşu söz konusu olduğunda Vestel Savunma'da geliştirilen İHA'lar dünyada tasarımı itibariyle bu kritere en uyumlu sistemler olarak öne çıkmaktadır. Bu arada STANAG ile ilgili kısa bilgi aktarmakta fayda var. STANAG, İngilizce Standardization Agreement ifadesinin kısaltılmış şeklidir. STANAG, NATO üyesi ülkelerin askeri alandaki standartlarını belirleyen bir bildirimdir. NATO üyesi ülkeler ürettiği bütün askeri malzemelerde bu standartlara uymak zorundadır. Vestel Savunma bu standartlara göre üretim yaparak rakiplerinden bir adım önde olmayı hedeflemiştir.
Şimdi de Karayel İHA ile ilgili özelliklere bakalım. Karayel Taktik İHA sistemi keşif ve gözetleme yapmak amacıyla NATO STANAG 4671'e göre tasarlanıp üretilmiş ilk ve tek taktik insansız hava aracıdır. Karayel sistemi her türlü kontrolsüz kırıma karşı koruma sağlayan özgün, üçlü yedekli dağınık aviyonik mimariye sahiptir. Bu özelliğiyle Vestel, dünya genelinde şimdiye kadar sadece insanlı havacılıkta kullanılan sistematik hata emniyetini Karayel ile birlikte ilk kez bir insansız hava aracına taşımıştır. Hava aracı kompozit yapısı üzerinde bulunan alüminyum ağ örgüsü sayesinde yıldırım koruma özelliğine sahiptir. Ayrıca buzlanma şartları ile karşı karşıya kalındığı durumlarda bunu otomatik olarak tespit edip faaliyete geçen buz giderme sistemi kullanılmaktadır. Bu özelliğiyle Karayel her türlü hava koşuluna karşı dayanıklılık gösterip çetin hava koşullarında üstün performans sergilemektedir. Havadan keşif ve gözetleme yapmak amacıyla taşıdığı kamera sistemi ile hedefi tespit ve teşhis edip üzerindeki işaretleyici sistemler ile lazer güdümlü mühimmatları yönlendirme kabiliyetine de sahiptir. Şimdi de Karayel tarafından taşınan faydalı yüklere bakalım. Faydalı yük, insansız hava aracının temel uçuş yetenekleri haricinde kamera, mühimmat, SAR gibi görev amaçlarına göre taşıdığı ağırlık kapasiteleridir. Karayel, faydalı yük olarak Wescam elektrooptik kızılötesi kamera taşımaktadır. Karayel kamera sisteminin özellikleri: elektrooptik gündüz kamerası HD özellikle, 50x'e kadar optik yakınlaştırma özelliği, gece infrared kamerası yine HD özellikle, 30x'e kadar optik yakınlaştırma özelliği, lazer mesafe ölçer, lazer hedef güdümleyici ve lazer hedef işaretleyicileridir. İnsansız hava araçlarının bir diğer özelliği de yerden aracın kontrolünün sağlandığı yer kontrol istasyonuna ihtiyaç duymalarıdır. Vestel yine yer kontrol istasyonlarını üretirken NATO standartlarını göz önüne alarak NATO 4586 ve NATO 6516 standartlarına uygun olarak imal etmiştir. Yer kontrol istasyonuna 2 adet yüksek güçlü klima ile iklimlendirme, elektrik ve veri hatlarına yıldırım ve EMI etkisine karşı filtreleme, TASMUS, TAFIX arayüzü, yüksek kapasiteli kesintisiz güç kaynağı ve yedekli DC regülatörler kullanılmıştır.
Verilerin aktarılması amacıyla karayel için kullanılan yer veri terminali ile askeri standartlara uygun kabin, ısıtma soğutma birimi, kesintisiz güç kaynağı ve yedekli DC regülatörler, TASMUS TAFIX arayüzü, ileri üs ve GDT transferi ile görüş hattı ötesi operasyon imkanı sağlanmaktadır. Şimdi de Karayel'in gelişmiş versiyonu Karayel Su'yu inceleyelim. Karayel İHA geliştirilerek Karayel Su olarak isimlendirilmiş ve faydalı yük kapasitesi artırılmış, havada kalış süresi artırılmış, ayrıca mühimmat entegrasyonu imkanı sağlanmıştır. Roketsan ürünü mini akıllı mühimmat MAM-L ve MAM-C akıllı mühimmatların entegre edildiği Karayel Su, 13 metre kanat açıklığı ve 630 kilogram maksimum kalkış ağırlığına sahip, her biri 30 kilogram mühimmat taşıma kapasitesine sahip 4 adet silah istasyonu ile toplamda 120 kilogram kanat altı ve 50 kilogram gövde altı faydalı yük kapasitesiyle 8 saat havada kalabilen Karayel Su 18.000 feet irtifada görev yapabilmektedir. Şimdi de Karayel Su'nun teknik özelliklerine göz atalım. Karayel gücünü 97 beygir gücündeki bir adet motordan almaktadır. Maksimum kalkış ağırlığı 630 kilogram, kanat açıklığı 13 metre, toplam uzunluğu 6,5 metre, yüksekliği 2,11 metredir. Kanat faydalı yük olarak 120 kilogram, gövdenin altında faydalı yük olarak da 50 kilogram taşıma kapasitesine sahiptir. Uçuş hızı 60 ila 80 knot hız arasında bir hıza kadar uçabilmektedir. Operasyonel irtifası 18.000 fite kadar çıkabilmektedir. Veri bağlantı menzili 150 kilometrenin üzerine kadar çıkabilmekte. İniş mesafesi de 750 metrelik bir mesafede daha az bir mesafede iniş yapabilmektedir. Mühimmatsız olarak 20 saat, 60 kilogram olarak yüklü olarak 12 saat, bu yük 120 kilograma çıktığında da 8 saat havada kalmaya imkan sağlamaktadır. Tam otonom veya manuel olarak seyir sefer imkanı sağlamakta. Ayrıca faydalı yük olarak renkli gündüz kamerası, infrared gece kamerası, lazer mesafe bulucu, lazer işaretleyici, lazer hedef işaretleyici, yıldırım koruma sistemi, buz giderme sistemi, üçlü yedekli aviyonik mimarisi, tam otonom kalkış, uçuş ve iniş imkanını sağlaması diğer özellikleri arasında yer almaktadır.
2005 yılında Mini İHA ile yola çıkan Vestel Savunma, 15 yıllık süre zarfında silahlı İHA özelliği kazanacak gelişmişliğe ulaşmıştır. Umarız bu ivme ile devam ederek süpersonik hızlara ulaşan 6. nesil uçak üreten bir merkez olma yolunda ilerlerler. Karayel İHA'lar hakkında söylenebilecek hususlar şimdilik bu kadar. Aklınıza takılan ilave soruları yorum kısmına yazabilirsiniz. Sunumu beğendiyseniz ve havacılığa ilginiz varsa her hafta yayınlamayı planladığımız sunumların sizlere ulaşabilmesi için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmamanız faydalı olacaktır. Bir sonraki sunumda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.